Merhaba arkadaşlar, bugün tekrardan bisiklet sürüyoruz. Oha oha. Oğlum ıslak lan, her yerde yapma öyle şeyler. kırk altı. Git ya, fark etmez. Oh. Bugün arkadaşlar Çırpıcı Parkı'na gidiyoruz.
Ayna kol oynuyor galiba.
Ayna kol mu oynuyor yine?
Oğlum yaptırmadım soru. Yaptırdı.
Bakayım.
Yok lan oynamıyor.
Bir şey yok lan, sallama. Tabii ki de bisiklet yolunun vazgeçilmezleri yayalar.
Oynuyor.
Kanka.
Bak. Dur. Ya sürürsen hissedersin.
Çevir bakayım. Oğlum bir şey yok ya.
Ya sür. Al sür. Hadi be konuştu.
Az önce oynamıyordu. Evet arkadaşlar, şimdi bisikletleri değiştik. Emin fazla yük yapmasın diye ben geçtim. O zaman biraz teker. Fazla yük yapmasın diye ben geçtim ama ben de şimdi teker yapacağım. Şöyle bire dörde indirelim. Güneş de tam karşıdan geliyor. <laughs> Reis. Dur dur şöyle sen beni yukarı kaldır.
Siz ikiniz beni yine beni kaldıramazsınız.
Gelsene bir deneyelim.
Kaldırırsın.
Yok yok, bir kişi daha lazım.
Bırakayım mı?
Yok abi ya, bir de bond benim böyle kollarımdan biraz sıkıştırıyor. Onun için de tam çekemiyorum. Ziya atma Ziya. Beyler Botanik Park'a gidelim. Hadi. Ee, her delikanlının bir gelişi vardır. Bence bisiklet güzel. Bianchi N T H üç. Arka Deore, ön Altus. yirmi yedi vites.
Lan beşinci söyleyişin oğlum.
Olsun, bir daha hatırlatayım dedim.
Senin gitmen mi lazım? Yok.
Bir botanik akar bence şu an.
Bence de yani.
Hadi hadi gidelim hızlı.
Aynı pozisyonda seni. Çıkmaz inşallah.
Çıkarsa da ben ölürüm. Oğlum sanki oynaması arttı lan. Oo! Kanka oynaması arttı. Bak ben size ayağımı göstereyim şöyle bir saniye. Lan nereye geliyorsun?
Oğlum ben yavaş.
Bak ben size ayağımı göstereyim şöyle bir saniye. Lan nereye geliyorsun?
Oğlum ben yavaş.
Oh, ayna kol şeklinde çıkmış. <laughs> Var ya, hissettim.
Emin gel.
Hissettim. Bak kapak fotoğrafı. Bir saniye, hemen bir kapak alıyorum, bir saniye. Emin ağlıyor. Erkekler de ağlar be.
Ne yapacağız Emin? Ne yapacağız?
elli lira temiz altı olsun. <laughs> Bir şey diyeyim mi? Şeyi arttı. Dedim bir göstereyim, tam göstereceğim düştü. Ben sadece pedal düştü sandım, komple düşmüş. E ne yapıyoruz şimdi?
O zaman ne yapıyoruz? Şunu ver.
Bunu ben sana takdim edeyim şöyle. Abi keşke S P D olsa var ya, giderdik yani. Vallahi giderdik.
Nasıl gideceğim oğlum?
Oğlum S P D ile tek ayak çevire çevire gidersin ki böyle. Ne yapalım?
Kanka ben siz gidin. Ben buradan karşıya geçeceğim. Ters yönden e, yukarıya geldiğimiz yerden.
Buradan mı?
Ha buradan yukarı.
Tamam gideriz oğlum beraber, benim için sıkıntı yok.
Vakit sıkıntın var mı? Yunus arkada gidelim.
Oğlum ben bunu çıkartırım oraya binerek. Sen pedalı tut, ben oraya çıkarım. İnşallah. Çıkmaya çalışırım.
Oğlum yorma kendini ya.
Sıkıntı yok, sen rahatıya bak.
Sen buna bak.
Hayır hayır sen rahat. Estağfurullah. Yok yok oğlum, genç adamsın, olur mu öyle şey? Neyse burası yokuş zaten. Arada ittirirsiniz. Tek pedalla bisiklet sürmek. Hanginiz giderken tutabilir?
<laughs> İnşallah. Bir dur bir dur. Niye biz buradan dolaşıyoruz?
Kaldırımdan yürüyelim.
Abla burası bisiklet yolu da.
Dümdüz karşıya geçiyoruz.
Ama hayır, burası bisiklet yolu ya, o yüzden hani.
Uyardım ben seni.
Yaptığın işte geçin. Hepiniz üçünüz yan yana olmanıza gerek yok.
Allah Allah. Güzelce, güzelce uyarıyoruz yaptığımız şeye bak.
Hadi ben deminden beri hareketlerinizi izliyorum. Deminden beri hareketimizi izliyormuş.
Ulan var ya. Güzelce söylüyorum abi sanki.
Bir de elimde bebek var diyor.
Ne istiyorsun?
Bebek olunca ne oluyor?
Ne çektin mi?
Çektim.
Hayır yani sanki ben kötü bir şey dedim abi.
Ne dedin sen?
Ben dedim ki abla kaldırımdan yürüyebilirsin dedim.
Direkt tersi yok.
Burada dursanız ama.
Ya uf, şimdi milletle hiç uğraşamam ya.
Boş ver oğlum.
Oğlum uyarmadan anlamayan kadın senin böyle yolu kapatmana mı şey yapacak? Böyle cahillerle uğraşıyoruz işte. Oğlum bir de bir de o kadar hani normal tatlı bir şekilde söyledim ki.
Bak abla bisiklet yolu burası dedin. Elimde bebek var diyor.
Sanki yoldan yürü dedim kadına.
Yeşil yanıyormuş lan. Ablanın dediği şey şu. Üçünüz yan yana geçmek zorunda mısınız? Orası bisiklet yolu. Ben istersem dört kişi yan yana geçerim, istersem beş kişi yan yana geçerim.
Demiş zaten üç kişi yan yana gitmiyorduk ki.
Yani peş peşe gidiyorduk zaten.
Peş peşe gidiyorduk tek
Bak şimdi. Bak ben ilk gördüğümde sola yakındı. Ben yanından geçecektim. O biraz daha ortaya geldi. Ben diye farz et ki yanından geçmeye çalışırken o üstüme geldi ya da ben çarptım.
Oğlum bir de
Ay benim bebeğim var, ay benim bebeğim var, bana niye vuruyorsun olacak sonra.
Bir de sonunda diyor ki ben sizi takip ediyorum sabahtan beri diyor, ne yaptım.
Öyle mi dedi?
Vallahi öyle dedi.
Hadi ya.
Diyor ki ben sizi takip ediyorum ne yapıyorum.
bir de böyle yapıyor bak.
İzle videoda.
Hadi yallah yallah.
Oğlum işte böyle cahil, böyle cahil, kara cahil insanlarla böyle uğraşılmaz.
Vay güzel çıktı.
Ver onu bana at. Altus. Ben X C yüz elliyi bir kere kadrosunu buraya değdirmiştim, boyası atmıştı, çok üzülmüştüm. Arkadaşlar Botanik Park'a geldik ama beklediğimiz şeyleri yapamayacağız, pedal yok. Şimdi biraz oturalım, bir dinlenelim, sonra artık ittire ittire eve devam. Evet arkadaşlar, biz ittirmeye devam edeceğiz. Ne olduğunu artık önümüzdeki videoda e, halledebiliriz. Sanırım sen bunu bir, bir şey...
Bir şey yok. Bir şey yok.
Ya şimdi biz bunu bir koli bandı çekeceğiz videodan sonra.
Hiçbir şey yok. Silikonla yapıştıracağım.